Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bulunmaz muazzam bir manzarayla karşı karşıyasınız. Gördüğünüz gibi panda çöpçülerimiz ama daha ilginci burada yüzlerce panda çöpçüsü var. Bu kadarını kesinlikle birçok arkadaşım, hobici arkadaşım bir arada görmemiştir. Bu manzarayı da sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada maşallahlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bütün bulunmaz muazzam manzaralar gerçekten bende. Siz de bunu böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Yorumda atarsanız da izlenmem daha çok artacaktır. Videoyu da paylaşırsanız çok iyi olur. Şurayı görüyor musunuz? Yani bu bulunmaz bir manzara. Bu kadar çöpçü bir arada. Panda çöpçü. Kolay kolay kimse görmemiştir diyelim. Birçok hobici arkadaşım görmemiştir. Bu manzarayı sizlerle paylaşmayı, sizlerin bu manzaradan mahrum kalmasına gönlüm razı gelmedi. Direkt yapıştırdım. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, bu manzara gibi bomba gibi manzaraların devamı için muhakkak ama muhakkak izlenmemin artması lazım. Şimdilik videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki bomba videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.